Türkiye'de şu anda bu zamlarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya hiç biz bir kere öğrenciyiz. Bu zamlarda hiç memnun değiliz tabii ki de. Bir alışverişe çıktığımız zaman yani cebimizdeki paradan fazlası çıkıyor. Hani neredeyse kiraya geçecek durumda. Ya memnun değiliz bu durumdan. Kısa sürede düzelmesini istiyoruz ama pek umudumuz yok.
Şu anda Türkiye'de 854 bin öğrenci yurt dışına gitmek için müracaat etmiş.
Evet.
Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya biz de imkanımız olsa çıkmak isteriz. Çünkü yani Türk TL'nin değerini biliyorsunuz ne kadar düştüğünü.
Evet.
O yüzden insan çıkmak istiyor. Ama bu hani yanlış algılanıyor insanlar tarafından.
Gençliğin umudu kalmadı mı Türkiye'de?
Kalmadı artık.
Kalmadı. Ve şu anda Rusya ile Ukrayna'da bir savaş var. Orada birçok öğrencimiz de mahsur kaldı.
Evet.
Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani onların geri getirilmesini istiyorum. Çünkü yani bir uğraş yok bunun için. Geri getirilmesi lazım onların. Onlar sonuçta bizim insanımız. Yani inşallah bir bunun için uğraş yaparlar bir şeyler.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben de Aydın'da Adnan Menderes'te okuyorum ve tek başıma kalıyorum. Ve ekonomik anlamda asla geçinemiyorum. Elektrik asla geçinemiyorum.
Geçinebiliyor musun?
Babam çalışıyor sadece. Elektrik faturası kiramdan fazla geliyor ve tek kişi yaşıyorum. Sobayla ısınmaya çalışıyorum, asla ısınamıyorum. Markete gitmeye korkuyorum zaten. Et, tavuk gibi bir şey zaten yeme imkanınız yok. Full yani.
Geleceğine endişeli misin?
Tabii ki de endişeliyim. Hemşirelik okuyorum. Atanamayacağımı düşünüyorum açıkçası. Ya hiçbir şey yok. Ki üniversitede ülke dışına çıkma şansım olsa çıkarım. Ki çoğu arkadaşım da şans olmadığı halde şans yaratmaya çalışıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Sağ ol.
Kardeşim çat pat.
Dayıcığım merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba kardeşim. Sağ olun.
Nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür kardeşim. Siz nasılsınız?
Seni biraz tanıyabilir miyiz dayıcığım?
Emekli memurum kardeşim ben.
Evet.
İşte bu işi yapıyorum.
Emekli oldun.
He.
Geçinemediğin için artık ekstra iş yapıyoruz değil mi?
Herhalde kardeşim. Acı ister misin kardeşim? Az acılı.
Dayıcığım, Türkiye'nin şartlarından memnun musun?
Kardeşim ben şartlardan şöyle anlatayım sana. Bundan 2 ay önce aldığım sirke ruhu 25 lira sirke ruhu şu an 100 lira. 100 lira, 100 lira.
Evet.
4 kat artmış. Yani bilmiyorum.
Ne olacak dayı bu?
Vallahi bilmiyorum. Hele şu savaş da çıktı ya. Bayağı halimize.
Bu savaşla ilgili ne diyorsun dayı?
Kardeşim ben eskiden benim çocukluğumda ilkokulda derlerdi ki Konya Ovası bu memleketin buğdayına yetiyor. Bu memlekete yeter derdi. Ambar derlerdi.
Hı.
Şimdi %86'ını ithal ediyormuşuk biz. Rusya ile Ukrayna'dan.
Evet, aynen.
Ne olacak bizim halimiz?
Evet. Şimdi savaş başladı, daha zam gelecek değil mi?
Sen o ekmek 5-6 lira olacak diyor akşam haberlerde adam.
Evet.
Eyvallah kardeşim. Sizin kardeşim? Tamam.
Yani Türkiye'nin bu geleceğine umutlu musun?
Yok abi. Son akşam dün daha mazota geldi 1.61, benzine geldi 1.61, şeye geldi 1.51. Ne olacak bu şimdi?
Evet.
Demin bir arkadaşım vardı geldi. Nereye gidiyor? Bana gidiyor. 140 liraya gidiyordum diyor. 300 lira olmuş otobüs bileti diyor. Bu zamdan sonra ne olacak?
Evet.
350-400 olacak abi.
4 lira olacak.
Memleketin hali zor abim zor.
Oldu, teşekkür ederim dayım Cemil, sağ ol.
Allah'ım şükür kardeşim. Teşekkür.
Dayıcığım seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Aslım köküm Denizli Babadağlıyım ama Söke'ye geldim. Yaşım 65, 8 senedir bu Kuşadası'ndayım. Şuranın belediyelik olduğu vaziyete bakın. Diğer yerlere bakın. Her taraf kapalı, yağmurda bu millet sırılsıplak ıslanıyor. Ona sonra müşteri yok diye ağlanıyorlar.
Evet. Dayı bu zamlarla ilgili düşünceni alabilir miyim? Elektrik zamlarla ilgili, hayat şartlarıyla ilgili.
Sayın Erdoğan Başbakanım, Cumhurbaşkanım bana diyor ki kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor. Piyasa serbest dedi, buyur görün piyasayı. Evimize yumurta alamıyoruz. 8 tane yumurta 30 lira. Hadi gel bakalım pişir, karnını doyur.
Evet.
Dışarıda yersen aldığın para yetmez aylık. Bir elin görüyor, öbür elin gidiyor. Anam anam, kadın anam. Hepsi aynı hesap.
<laughs> Nasıl balık geliyor mu dayı?
Balık bizimki balık bahane, dinlenmek şahane. Vaktimizi iyi kötü geçirebiliyorsak emekli olarak ne mutlu bizlere. Sizler olmasanız zaten biz bu yerde olamayız. Sağ olsun, var olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim dayıcığım. Bir. Merhaba yakışıklı, nasılsın?
İyiyim.
İsmi ne senin?
Cihat.
Cihat'cığım, nasıl hayat şartlarından memnun musun?
Pek de memnun değilim.
Eğitimden memnun musun?
Eğitimden çok hoşlanıyorum.
Evet. Markete gittiğinde istediğin her şeyi alabiliyor musun?
Fazla şey alamıyorum.
Ne alamadın?
Çok pahalı. Mesela patates bir şeyler alamıyorum.
Alamıyorsun. Hayat şartları zor diye değil mi?
Evet, hayat çok pahalı.
Hayat çok mu pahalı?
Acaba Allah'ımız dünyaya ne kadar para verdi?
Evet. Bu geleceğinden endişe mi duyuyorsun yoksa?
Ne?
Geleceğinden endişeli misin?
Hayır.
Yani büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce şey olmayı <laughs> düşünüyorum bence bakkallı. Çünkü hiç kimse bir şey alamıyor. Çünkü ben her şeyi 0 liraya satacağım.
Sen bakkal olduğunu herkese bedava mı vereceksin?
He.
Öyle mi? Şu an istediğin bir şey var mı mesela?
Evet.
Alamadığın ne var mesela?
Alamadıklarım şu anlık fazla bir şey değil ama.
Çünkü hayat şartları zor, annem baban çalışıyor değil mi? Geçinmek zor, elektriğe zam geldi, doğalgaza zam geldi, her şeye zam geldi değil mi?
Evet. Elektrik faturası bile milyar milyar.
Evet, değil mi? Zor değil mi?
Evet.
Evet.
Hayat parayla geçiyor sanki.
Öyle mi? Evet.
Evet.
İyi, ben sana çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Başka söylemek istediğin bir şey var mı canım benim?
Yok.
Merhaba ablacığım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederiz. İyiyiz.
Hava güneşli, deniz izliyorsunuz, düşünerek izliyorsunuz.
Evet.
Bu hayat zamlarla ilgili sizin düşüncenizi alabilir miyim?
Vallahi ne diyelim ya. Millet perişan. Perişan. Daha neyin anlatayım ki? Herkes de biliyor zaten neyin ne olduğunu.
Ne kadar fatura geldi abla?
Elektrik faturası mı?
Evet.
1400 lira elektrik faturası. 1000 lira doğalgaz faturası. Daha ne anlatayım?
Geçinebiliyor muyuz?
Hayır hayır. Nerede? Nerede? Perişanız. Allah kahretsin. Başka diyecek bir şeyim yok.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ne olacak? Ancak bu adam gitmediği sürece daha beter olur.
Pazara gittiğinizde artık eski pazarlar yok değil mi?
Yok yok. Yok maalesef. Maalesef.
Çocuklarınızın geleceğinde endişeli misiniz?
Allah'tan ki çocuklarımı büyüttüm, evlendirdim ama torunlarımın geleceğinden endişeliyim maalesef. Biliyorsun bütün sistem, eğitim sistemini de mahvettiler.
Hı hı.
Yani ne olacak? Allah diyorum çoluğu çocuğu olanlara, hele ki çocuklarını okutanlara, kira ödeyenlere Allah yardım etsin.
Ha.
Emeklilere.
Emeklilere bilhassa, evet.
Ablacığım sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Artık düşünmüyorum, bıraktım düşünmeyi.
Şu an bir de bir savaş başladı.
Çözüm yok.
Ukrayna-Rusya savaşı.
O da zaten ayrı bir dert, ayrı bir sorun. Yazık günah ya. Kaçıncı yüzyıldayız, savaş mı olur?
Evet.
Yani kınıyoruz. Rusya'yı kınıyoruz.
Dün bir haberlerde bir çocuğun haykırışı. Düşünün yeni dünyaya gelen bir çocuk savaşın içinde doğuyor.
Evet, evet.
Ne kadar acı değil mi?
Ağlayarak izliyoruz, ağlayarak.
Evet.
Maalesef. Çok kötü.
Düşünmüyorum abi.
Dayıcığım bu zamlar ne olacak böyle?
Zamların önü zor geçeceğiz gibi geliyor bana.
Emekli misiniz?
Evet, yoksam da ayak durmam ki.
Evet. Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Çok şükür be. Azını bereket diyoruz.
Hı.
Üç yiyeceğimizi bir yiyoruz. Ne yapalım? O şekilde ayak durabiliyoruz yani.
Dayı şimdi bir de bir savaş çıktı. Bu savaşla ilgili ne diyorsun?
Sonunu hayır diyorum abi. Sonumuz pek iyi görmüyorum.
Yani şu ülkede emekli olup da halen çalışıyorsun değil mi dayı?
Tabii mecburuz abi.
Ya.
Mecbur. Mecbur abi.
Dayıcığım çok teşekkür ederim. Hayırlı satışlar.
Sağ ol abi. Dilin sağ ol. Hoş geldin.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Dayıcığım biliyorsun bir savaş var. Bununla ilgili düşüncelerini alabilir miyim dayıcığım?
Biz buradan dünyaya sesleniyoruz. Savaş istemiyoruz. Hep ve kardeş olarak yaşamak istiyoruz.
Dayıcığım bu hayat zamlarıyla ilgili neler düşünüyorsun?
Hayat biraz kolay, biraz zor.
Hı.
Hayatı bizim gibi herkes yaşıyor. Ama biz de yaşıyoruz. Hayat o kadar kolay değil.
Çok dertlisiniz. Biraz böyle çünkü herkes saçmalamaz. Herkes bu duyguyu yaşayamaz. Onun için sizi biraz daha yakından tanımak istiyorum.
Ben saz çalıyorsam ekmeğim için çalıyorum. Saz çalıyorsam çoluk çocuklar için çalıyorum. Saz çalıyorsam kendi dertlerimi anlatmaya çalışıyorum. Ama
O zaman bir parça dinleyelim, devam edelim dayı.
ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden ömrümden düşen düşene. Ağlatmayın beni ya.
Dayıcım, ne oldu? Biz Yeni Haber TV olarak, Kuşadası Olay TV olarak her zaman sizin sesiniz olmaya geldik.
Ben buradan sevgiler, saygılar, sen ve senin arkandaki kişiler, kameranın arkasındaki kişiler, buradan hepsine teşekkür ediyorum. Adana'ya gidek mi? Şalvarından yiyek mi? Adana'ya gidek mi? Şalvarından yiyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından yiyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek. Gide gide gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gide gide gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gide gide gel gidek. Adana'ya gel gidek. Türkiye'miz çok güzeldir. Her tarafına gelip gidek.